Şu an gaza bastım. Araçla gidiyorum. Bırakıyorum. Frenleme yaptı. Ama gördüğünüz gibi basmadı. Ben müdahale etmesem yine sıkıntı yaşayacaktı. Sadece alarm verdi. Çok kısa alanlarda tepki veriyor anladığım kadarıyla. Şu an yine gazı da bıraktım, freni de bıraktım. Yol akışında gidiyor. Şu an bastı mesela. Ya burada anladığım kadarıyla şöyle bir durum söz konusu. Eğer ayağınız gazda değilse, araba kendi halinde akıyorsa frenlemeyi iki metreye kadar yapıyor. Ama bilinçli olarak gaza bastığınızda bu frenleme olayını çok kısa mesafelerde yapıyor. Şu an ben gaza sonuna kadar bastım, çektim. Şu an benim kontrolümde değil. Biraz yokuş çıkacağım. Biraz daha gaza basayım. Mesela öndeki araba fren yapıyor. Onu algılıyor. Hala gidiyorum. Bıraktım ayağımı. Yaklaştı. Hiçbir tepki yok. Frene basıyorum.